Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün DJ Mat Ses ve Işık Sistemleri satış mağazasında Marmaris'in en kıymetli müzisyenlerinden Özdemir ailesinden İlkay Özdemir'le beraberiz. İlkay Bey bize öncelikle elin altında bulunan Ejder yapımı kanunun detaylarını ve tanıtımlarını yapsın. İlkay Bey, sizdeyiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz saz İzmir'de çok kıymetli ustanın, dünyaya satış yapan en iyi ustalardan birisinin Ejder Bey'in 1976 yılında yaptığı bir sazdır. Çok kıymetli bir sazdır. Biz kendisine 90 yılında sahip olabildik. İkinci el olarak aldık. O yıldan bugüne kadar kollamaya çalıştık sazımızı.
Zaten Özdemir ailesi enstrümanlarını gözü gibi, kendi gibi baktığı için uzun yıllar aynı enstrümanı kullanabiliyor. Bildiğim kadarıyla bu. Çünkü hepinizle çalışıyoruz.
Evet.
Bütün Özdemirlerle tanışıyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Böyle kıymetli ustalardan saz almak tabii bizim için bir şans olduğu için bu kadar kıymetini biliyoruz bunların. Şimdi ufaktan size bir sesini duyurmak istiyorum kanunun.
Evet, şimdi İlkay Bey kendinizi de bir tanıtın isterseniz. Bu şimdi YouTube'a atacağımız için bu videoyu sizin gibi bir sürü müzisyen, mekan sahibi, işletmeciler de sizi tanımak isteyecektir.
Kesinlikle.
Kendinizden bahsedin lütfen.
Ben İlkay Özdemir, 1985 doğumluyum. Muğla Marmaris doğumluyum. Burada eğitim öğretim hayatımıza devam ettik. Lise son sınıfa kadar. Daha sonra Muğla Üniversitesi'nde turizm bölümü okudum. Ancak ailemiz müzisyen bir aile. Dolayısıyla bizim de müzik yapmamız, yani genetik özelliklerden dolayı şart olduğunu düşündük.
İşte ondan az önce ondan bahsettim.
Evet.
Fabrika gibi. Yetişen bütün çocuklar otomatikmen müziğe adapte olarak yetişiyor. Evet.
Dolayısıyla bu da baba mesleği olarak tabii ki kanun bizim ailede pek çalan yoktu ama İzmir taraflarından örnek gelen böyle misafir müzisyen arkadaşlardan birazcık esinlendik biz de. Ben kanun sazını tercih ettim.
Kendini yetiştirdin.
Lise eğitimimin son yıllarında kanun aldık bir tane güzel bir işte bahsettiğimiz Ejder Usta'dan. Daha sonra babamın birkaç sesleri gösterme yardımıyla kendi kendimize bir şeyler öğrenmeye başladık.
Yok. Gayet güzel de öğrendiniz. Hem sahneye de yakışan bir şeyiniz var. Şimdi bakmayın arkadaşlar, İlkay Bey biraz özgür serbest takılıyor ama sahneye çıktıkları zaman sahnede duruşları, sahneye olan saygıları, enstrümana olan saygıları ve müziğe olan saygılarını oturup izledikten sonra çok daha net anlayabileceksiniz. Yaşam sistemleri de çok saygılı. Herhangi bir toplum içerisine gittiğiniz zaman saygısızlıklarını hiçbir zaman göremezsiniz. Gayet nezaketli, nezaket kurallarına riayet eden müzisyen bir aileden oluşan bir ekip bunlar. Özdemir, unutmayın. Marmaris'e geldiğiniz zaman, müzisyen aradığınız zaman Özdemirler ailesi dediğiniz zaman tuttuğunuz adam müzisyendir.
Evet, şimdi size bırakıyoruz biraz. İlkay Bey. Şimdi kendinizden sizi bu videoyu izleyen izleyicilerimizden, müzisyen arkadaşlar olsun, mekan sahibi, işletme sahibi olsun veya sanatçı arkadaşlarımız size ulaşmak istedikleri zaman telefon numaranızı ve bilgilerinizi verebilir misiniz?
Tabii ki. İsteyen Mehmet Ali Bey'den de bize yine ulaşacaktır illa ki.
Ben değil de direkt müzisyen arkadaş direkt ulaşması tavsiye ederim. Çünkü neden? Çünkü arada biz olduğumuz zaman o anlatacak, biz aktaracak olmuyor. Direkt size ulaşsınlar.
Evet, tamamdır.
İsminiz, soyadınız, sosyal medya adresleriniz
Evet. Sosyal medya adreslerim tam şu anda aktif değil. Yeni bir oluşum içindeyiz şu anda.
önemli değil.
Başka müzik anlamında sadece onlar için açacağız özel.
Telefon olarak bakalım.
Telefon numaramız 0546 198 60 66.
Evet arkadaşlar, bu numaradan İlkay Özdemir'e ulaştığınızda müzikal bir eğitim almak istediğiniz zaman veya sahnenizde iyi bir müzisyen talep ettiğiniz zaman İlkay Bey'le kontak kurup bu numaralardan ulaşıp irtibat kurabiliyorsunuz. İlkay Bey, teşekkür ediyorum. Şimdi size bir çay molası yapacağız ve ellerimle çay getireceğim.
Ben teşekkür ederim.
Parasını almayı düşünmüyorum çünkü düşünmüyorum diye düşünüyorum. Hadi görüşürüz.